Özdeşlikler ile ilgili bir soru. Soruda iki kare farkı bilgisini kullanacağız. dokuz artı sekizi iki kare farkına dönüştürebilmek için yanına dokuz eksi sekiz eşleniğini yazacağız. Yazalım. dokuz eksi sekiz çarpı dokuz artı sekiz çarpı dokuzun karesi artı sekizin karesi. Sağ tarafa da aynı eşleniği yazıyoruz. üç üzeri x eksi sekiz üzeri dört çarpı dokuz eksi sekiz. Bu kısımda iki kare fark elde ettik. Yani dokuzun karesi eksi sekizin karesi çarpı dokuzun karesi artı sekizin karesi. Burada ise dokuz eksi sekiz bir olduğundan aynı şekilde üç üzeri x eksi sekiz üzeri dört yazılır. Buraya baktığımızda bir iki kare farkı daha elde ederiz. Yani ifademiz dokuz üzeri dört eksi sekiz üzeri dörde eşit olur. Sağ tarafta da üç üzeri x eksi sekiz üzeri dört var. sekiz üzeri dörtler ortak olduğundan biz üç üzeri x'in dokuz üzeri dörde eşit olduğunu görürüz. dokuz üzeri dördü üç üzeri kuvveti şeklinde yazarsak üç üzeri sekiz üç üzeri x eşittir. Yani buradan x eşittir sekiz sonucuna varırız. Cevabımız A seçeneğidir.